Sukulent Balkonum hesabıyla herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Birkaç haftadır yokum çünkü e, ev taşınmadan dolayı ne video yapabiliyordum ne de canlı bir yayın yapıyordum. Şimdi fırsat bulmuşken birazcık biraz canlı yayın yaptım. Biraz da buraya bir video yapayım dedim. Arkadaşlar, canlı yayınlarım devam edecek bir süreliğine. Taşındığım evin balkonu küçük olduğundan dolayı tüm bitkilerim <laughs> maalesef oraya sığmayacak. O yüzden çoğu kendi ürettiğim bitkilerimden yarısını uygun fiyatlı yapıp canlı yayında sizlere çıkaracağım. Bugün zaten kısa bir canlı yayın yaptım. Çok şükür çok güzel geçti. Ee, dediğim gibi yine buradan da zaten gördüğünüz tüm ürünler uygun fiyatlı ürünlerden çıkacak hepsi. Bu kasamı zaten hep gördünüz. Şimdi satışta olan türlerden göstereceğim. Şu türlerim satıştadır. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tür kaktüs türünden. Ama hiçbir şekilde elime batmıyor yani. Çok güzel bir bitki. Bunlar satışta olacak inşallah. Şunlar satışta arkadaşlar. Şöyle kızaran türlerden. Sonra şöyle bir afra var. Verigatalı bir afra. Şöyle kocaman bir boyda. Bu da satışta olacak sizler için. Sonra şöyle bir kocaman lilipetim var. Bir tanesi gitmişti. Son bir tane kaldı. O da anaç bitkimde. Bunu da ee, artık vedalaşma zamanı geldi. Çünkü çok fazla yer kaplıyor. Ve sadece bu kasanın içinde, yani kocaman bir bitki. Burada bunlar da satışta arkadaşlar. Gördüğünüz tüm bitkiler bu kasadaki. Hepsi satışta. Tabii kasaların içinde iyisini kötüsünü seçemiyorum ama gözle göründüğü kadar hepsi çok güzel bir durumda. Kocaman olmuşlar. Sadece şu, şu satışta değil arkadaşlar. Bu özel tür kendime saklıyorum. Şöyle geri kalan her şey satıştadır buradakiler. Şöyle yavaştan göstereyim sizlere. Bunların hepsi satışta. Bu satıldı arkadaşlar. Bu gitti bir arkadaşımıza. Burada geri kalanlar yine satıştadır. Şöyle göstereyim.
Şöyle hepsi satışta. Bunlar da yine satışta çıkacak türler. Böyle kasada olanları arkadaşlar elimde gösteriyorum. Çünkü tripodla masaya kaldıramıyorum. Kasadakiler çok ağır. Maalesef böyle video çeker gibi elime alıp telefonu öyle gösterebiliyorum. Bunlar da satışta. Sonra diğer uygun olan türlerden bunlar satışta olacak arkadaşlar. Bu Meksikano kocaman olmuş hepsi. Şöyle Julianlarım çok güzel kızarmışlar. Tabi bitki olduğu çok fazla olduğundan dolayı kimini güneş buluyor, kimini bulamıyor tam olarak. Bazıları görüyor, bazıları görmüyor. Bunlar da yine satışta olanlar. Bazıları çok güzel böyle renkleniyor, şahane rengi oluyor. Bazılarınki soluk oluyor böyle. Değiştiriyorum bazılarının yerini. Şöyle iç kafalılar, böyle kocaman boylar. Bunlar da yine aynılarım. İki adet şöyle. Sonra bir de değişik olarak şunlar var. Son iki adet kaldı. Geri kalanları gitti. Satıldı hepsi. Son iki tane kaldı elimde. Şöyle. Bir de şöyle bir renklenen bir türüm var. Kızarmaya başlamış. Bir de böyle kocaman bir türüm var. Bu da satışta. Gördüğünüz her şey arkadaşlar satışta olacak. Daha bakın şöyle. Yarısı burası böyle. Yani düşünün hepsi bir yere sığmayacağı için maalesef bazılarıyla vedalaşmak zorunda kalıyorum. Çünkü çok fazlalar ve artık sığmıyor bile. İki tane balkona sığmıyor. Bir tane balkona hiç sığmaz yani. O yüzden çoğuyla vedalaşacağız. En azından kasaların içinden bile bazılarını e, giderse onun yerinden başka bir yerden alıp tekrardan kasalar dikim yapabilirsem böyle azaltabilirim diye düşünüyorum. Şöyle buradakilerde şöyle bir verigatalı bir türüm var. Para ağacına benziyor bu. Burada da aynı satılık. Yani her gördüğünüz şey satılık arkadaşlar. Bu küçükler dışında yani kocaman büyük olanlar, orta boy olanlar hepsi satılık. Bunlar çünkü küçükler mesela şunlar falan. Sadece sen bilirsin kargosuna bile yani çok küçük gelir. Büyümesini bekliyorum. Şöyle. Burada mesela mini bella variegatam var. Şurada bir gizlenmiş bir bitkim var. Bu da çok güzel bir tür. İşte böyle üst üste geliyor tüm bitkiler. Çoğu böyle güneş görüyor. Çoğu göremiyor. Boyatmışlar görüyor. Böyle köşede kalanlar çok fazla görmüyorlar maalesef. Şöyle hemen şöyle çekeyim bu kasamı da.
Evet. Bu da bir aeonium kasa. Yine tabii şöyle yapalım daha rahat görmek için. Burada da çok fazla sayıda artık elimde bu aeoniumdan var. Bunları uygun fiyattan satışa sunacağım. Çünkü gördüğünüz gibi sadece tek bir kasada bile çok fazlalar yani. İlk önce şuradan başlayalım. Şöyle bir kızaran bir türüm var. Bu zaten anaç boyda. Tüm aeoniumlarım anaç boyda. Böyle bir anaç boyda bir bitki. Bu satışta olacak. Sonra şuradakiler çok fazla güneş görememiş ama bunlar yine satışta. Bu aeoniumum satışta. Bu aeoniumlarım yine satışta. Şurada bir onunla birleşik mi? Evet, bu da onunla birleşik. Ayrı sanmıştım. Bu Echeveria da satışta. Şöyle bakın, her tarafı bebekli bunun da. Bu aeonium satışta. Bu da bunlar da yine aynı şekilde. Bunlar da onların bir ufağı. Şöyle de buradakilerin de hepsi yine satışta olacak arkadaşlar. Şöyle diğer tarafa geçelim. Buradakiler de yine satışta olan türlerden. Bunlar da yine satışta. Kocaman türler artık. Sadece bunun bir yaprağında sorun var. Geri kalanında hepsi çok sağlam bir bitki. Burada gördüğünüz hepsi satışta olacak. Bunlar, bunlar kocaman olmuşlar. Şuradaki bir bitkim böyle çiçek açmış bile. Bu da özel tür aeoniumlardan. Şöyle hatta buradaki bebeklemiş bile her tarafından. Böyle bir aeoniumum yine. Şöyle bu kasamda komple böyle satışta olanlardır arkadaşlar. Burada yine işte toprak gelmiş. Bu da artık kocaman bir anaç bir aeonium. Bu da satışta, isteyen eğer olursa şöyle bunlar da satışta olacak inşallah. Şöyle hemen yine bir kocaman bir aeonium bizlerle. Bu da artık tek kök mü iki kök mü tam anlayamadım ama kocaman. Anacın da anacı olmuş yani. Altında bitki var mı hiç bilmiyorum. Varsa bile şu anda gözükmüyor. Bu da yine seksen T L'den satışta mesela. Uygun fiyattan bırakmaya çalışacağım hepsini. Şöyle nereye gidelim? Şuraya gidelim.
Buradakilerden de arkadaşlar şu satıldı. Sadece bu satıldı burada. Diğerleri yine satışta olacak. Şöyle. Bunların hepsi satışta, kocaman türler. Görüyorsunuz şöyle. Kocaman olmuşlar. Buradakilerden de bu satıldı. Bir daha geri kalanı satışta. Şöyle aynumlarım. Burada yine özel türlerim var. Şöyle. Bu yine aynumum satışta. Bu aynumum da satışta. Bu verigatlı olan özel tür aynumum da satıştadır. Burası da böyle arkadaşlar. Sonra hemen bakıyorum. Şuradakini de gösteriyorum sizlere. Şöyle buradakiler de yine çıkacak inşallah, gösterebilirsem hepsini. Şöyle yer örtücü bir bitki. Bu gördüklerinizin hepsi satışta olacak. İsteyen olursanız buradan da sipariş verebilirsiniz. Açıklama kısmına yine kendi numaramı bırakacağım. Oradan WhatsApp'tan da iletişime geçebiliriz. İsteyen eğer olursa şöyle yakından da göstereyim. Buradakilerden de yine satışta olacaklar. İsterseniz sen bilirsin kargosu hazırlayabilirim. Şöyle bakın, hepsi kocaman olmuşlar. Şöyle bir tur gezdik. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınıma inşallah herkesi bekliyorum. Şöyle buradakine göstereyim. Bunlar da yine satışta olanlar. Unuttum bunları. Canlı yayınımı da herkesi bekliyorum. Instagram hesabımı ve iletişim numaramı dediğim gibi e, açıklamaya bırakacağım. Herkese iyi günler dilerim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.